Gelin damat zeybeği 1. bölüm. Gelin damat zeybeğinde hem gelinin hem de damadın figürleri var. İlk önce damadın figürüyle başlıyoruz. Damadın figüründe tabii ki ilk başta hazır duruşumuzu almamız lazım. Erkeklerde hazır duruşumuz nasıldı? Ayaklarım omuz hizasında açık, kollarımı ise şu şekilde yanlara doğru açıyorum. Ve sol ayakla başlıyorum. Hazırdayız. 1 ve 2 ve 3 ve yerinde 7'ye kadar bas çek yapıyorum. 4 ve 5 ve 6 ve 7 bas dur. 8 ve 9 ve. Şimdi ise gelinin figürüne geçiyoruz. Kadınlarda hazır duruşumuz nasıldı? Sağ ayağımız sabit, sol ayağımızı parmak ucumuzla sağ ayağımızın yanına nokta yapacak şekilde bırakıyoruz. Ellerimizi ise şu şekilde yanlara doğru açtık. Bileklerden de yukarıya doğru hafif kıvırdım. İzleyelim. 1 çek, 2 çek, 3 çek. Aynı damadın figüründe olduğu gibi 7 adım kendi yerinde sayıyorum. 4 ve 5 ve 6 ve 7 bas dur, 8 ve 9 ve. Şimdi bunları birleştiriyoruz ve müzikle yapıyoruz. Gelin damat zeybeği 2. bölüm. En son nerede kalmıştık? Tabii ki hazır duruşta. Erkeklerde hemen hazır duruşumuzu alıyoruz. Ardından figürümüze sol ayakla başlıyoruz. 1 ve 2 ve 3 ve izleyelim. Sağ ayağımı sol ayağımın yanına bırakıyorum. 4 selam, 5 selam, 6 selam, 7 selam, 8 ve 9 ve. Kadınlarda ne yapıyorduk? Sağ ayağımız sabit, sol ayağımız ise sağ ayağımızın yanına geldi. Parmak ucumuzla basıyoruz. Ellerimizi ise şu şekilde hazır duruşa getiriyoruz. Sol ayakla başlıyoruz aynı şekilde. 1 çek, 2 çek, 3 çek. Aynı şekilde ayaklarımı birleştirdim. 4 selam, 5 selam, 6 selam, 7 selam, 8 ve 9 ve. Şimdi bunu müzikle yapıyoruz.
Gelin damat zeybeği 3. bölüm. Evet, gelin damat zeybeğinde en son selam figüründe kalmıştık. Oradan devam ediyoruz. Hemen hazır duruşumuzu aldık. Ardından aynı şekilde sol ayakla başlıyoruz. 1 ve 2 ve 3 ve burada kaldık. Şimdi 4'te sağ ayağımı sol ayağımın yanına şu şekilde omuz hizasında bırakıyorum. Ardından burada bir bekleme var. Ellerimizi şıklatıyoruz. Sonrasında sağ dizimi şu şekilde sola doğru vuruyorum. Ardından kalkıyorum. Kalktıktan sonra iki elimi birden dizlerime şu şekilde vuruyorum. Sanki toz alır gibi. Bunu yaptıktan sonra bu sefer sol dizimi vuruyorum. Vurduktan sonra kalktım ve bitirdim. Şimdi ise gelinin figürüne geçiyoruz. Kadınlarda da aynı şekilde hazır duruşumuzu aldık. Sağ ayağımız sabit, sol ayağımız sağ ayağımızın yanında parmak ucumuza basıyoruz. Ellerimizi ise şu şekilde açtık. Sol ayakla aynı şekilde başlıyoruz. 1 ve 2 ve 3 ve burada kaldık. Şimdi 4'te sağ ayağımı tekrar yerine koyup ayaklarımı burada hazır duruşa getiriyorum. Aynı şekilde erkeklerde olduğu gibi burada da bir bekleme var. Ellerimizi şıklattık. Ardından 5'te sağ kolumu şu şekilde sola doğru savuruyorum. Elim tekrar yerine geldi. Tekrar şıklatma yaptım. Ardından sol kolumu savuruyorum. Elim yerine geldikten sonra şıklatıp yavaş bir şekilde indiriyorum.
Şimdi bunu müzikle yapıyoruz. Bu serinin devamı kanalımda. Kanalıma abone olup ayrıca videoyu beğenmeyi unutma. Tekrar görüşmek üzere.